Videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Pass biriktireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci videoma üç like gelmiş, bir dislike gelmiş. Canınız sağ olsun. Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya altı like gelirse devamı gelecek arkadaşlar Brawl Pass. Arkadaşlar koltuğu biraz yaptım. sekiz. İki kere daha kazanırsam gördüğünüz gibi burada büyük kutumuz var. Onu biriktirip ve mega kutuyu açacağız. Ve hadi başlayalım. Şöyle döndürüyorum arkadaşlar. Elim kameraya gelmesin. Evet arkadaşlar, uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar bakalım karakter verecek mi?
Watch out, here I come.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Ne olur. Şöyle ortadaki kutuları ben alıp direkt, ya bak yanıma doğdu. Robot bana doğmasın, gelmesin ya. Ama büyük ihtimalle gelmeyecek. Tabii ki de gelmiyor. yedi kişi kaldı arkadaşlar. dört kişi kalana kadar oynayacağım. beş dört. Gel lan. Aldı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir el daha kazanalım. Ne olur. Ama işim yok ki. İçim yok. Daha bir sürü görevler yapacağız arkadaşlar. Bir dakikalık bir dakikalık video olmaz bence. Lan. Ne oldu? Ha tamam. Ölmemişim. Öldüm arkadaşlar. Boş verin. Allah Allah. Bir kere kazanacağım. Arkadaşlar dört kişi kalana kadar saklanmayı düşünüyorum. Sakin. Sakin dedim. Sakin dedim. Arkadaşlar saklanıyorum. sekiz kişi kaldı.
Bence harcamasaydım ya.
Check out my guns! <laughs>
Abi! Abi alamıyorum. Dur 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 dur. Dur. Ben kupada, kupayla alakalı bir şey demiyorum abi.
Watch out, here I come.
Bir maç ya. Hadi ama. Hadi ama dostum. Bir maç. Ne olur ya. Bu Barley de ölünmez ki.
Time for trouble.
Barley bana gelme. Barley bana gelme. Ben buraya saklandım. Dört kişi kalana kadar hayatta durmaya çalışacağım ve dört kişi kaldığında öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar zor olacağını bilmiyordum ya. yedi. El Primo.
That's gotta hurt.
Abi, abi tamam tamam tamam. Ben şuradan geçeyim. Siz beş. beş ve dört. Arkadaşlar. Bir taktik yapacağım. Biraz zaman alacak ama boş verin, değer.
Too pretty for pain.
Hemen geliyorum ve iki tane gördüğünüz gibi büyük kutu. Geliyorum dükkana. Ya yapacağım ya. Yapacağım. Kaynaklara geliyoruz arkadaşlar. Bu da taktik bir arkadaşım vardı. O bana taktiği söyledi. Bayağı çıkmaya başladı. Yani çıkıyor. Yapıyor. Yani siz de deneyebilirsiniz. Joker ve adam yazıyoruz. Ve çıkıyoruz ve kutumuzu okşayarak açıyoruz. Evet arkadaşlar ve benim taktiğim, benim taktiğim. Yani Lord Angel'in taktiğim, benim taktiğim söylesem. Yuvarlayın arkadaşlar, sevin onu. Lütfen karakter çıksın ya, ne olur ya. Hadi. Hadi. Açıyorum arkadaşlar. elli bir yazdı. Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Dükkana geliyorum. Bir daha kaynaklara. Abi ne olur versin ya. yedi bin yedi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Gidiyorum. Çık yazıyorum. Joker.
Ve adam. Bundan da çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra Brawl Pass'e giriyoruz. Şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Mega kutu açıyorum. Arkadaşlar bu da arkadaşımın taktiği, yedi kere sekecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Püh! Supercell. Arkadaşlar bir karakter bile vermedi ya. Üf, o kadar sevinmiştim ya. Ya of. Gıcık Supercell. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. altı. Abi moralimi bozdun ya. Evet diyorum çıkar diye diyordum ya. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur ya. Neyse arkadaşlar ya. Boş ver, moralimizi bozmayalım ya. Poco sakin ol ya. Abi tam vurunca niye böyle internet çekmiyor? Ben alayım. Evet arkadaşlar, Barley aldık. dört kişi kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Abi çıkar zannetmiştim. Şöyle döndürelim.
Gel seni aldım ben. Gel. Gelsene. Hoppa. Birinciliği aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım. Kaç? sekiz bin yedi yüz kırk yedi kere puan iyileşmişim. Oo, güzel. Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Herkes, herkesin göreviyle iki kere yaparız. Arkadaşlar bu bölümün devamı gelmesi istiyorsanız bir altı like'ı yok ya. beş like'ı yapıştırın arkadaşlar. Gene beş like istiyorum. Bak beş like çok fazla değil arkadaşlar. Siz yaparsınız. yedi kişi kaldı. Şöyle vurayım kendime de. Öyle sayılıyor mudur lan? Bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar altı kişi kaldı. Ben hala şu robotu kesmeye çalışıyorum. Ama tam güzel karakter ya. Evet şöyle ateş edelim. Hiçbir şey yok. dört kişi kaldı arkadaşlar. Abi gene bana gelecek ya. Abi. Neyse. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Evet aldım aldım robotu. Orada sataşma var. Hemen hemen. Vay be. Oha aldı. Neyse ikincilik de iyidir arkadaşlar. Bakıyorum. Kaç iyileşmişim. yüz tane şey geldi. altı bin üç yüz dokuz iyileşmişim. Okey.
Wham, bam, here comes Pam!
Evet arkadaşlar başka bir, bir karakterimizde Gene. Bakalım Gine'de ne var? Hasar vermemiz lazım. Tamam. Yapalım.
Arkadaşlar cin de çok güzel arkadaşlar ya. Ama azar azar vuruyor. Arkadaşlar e, yorumlara yazar mısınız? Güncelleme ne zaman gelecek? Bugün, bugün gelecek diyorlardı. O ulti boşa gitti. Ben uzaktan uzaktan sıkıyorum. Good. Diyor kolay diyor. Good kolay mıydı lan? Ne yaptım ben de? Abi internet çekmiyor. Sıkıntı yok. Hadi devam. Hadi. Lan kutuya niye sıkıyorsun? Alayım bari be. Şöyle şöyle şöyle. Güzel. Ultim doldu arkadaşlar. Dostum dostum güzel. İşte bak arkadaşlar dostum. Dostum dostum. Dur dur onu ben alayım, onu ben alayım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir kere daha oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar on bin beş yüz yetmiş bir hasar vermişim. Tekrar oyna diyoruz arkadaşlar. Gözüme bir şey kaçtı gibi duruyor. Tamam. Dur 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 dur. Gelsene lan. Dur bana gelmesin. Lan bak saldırayım. Arkadaşlar bu maçımızı yapalım. Ne? Arkadaşlar TikTok hesabım var. Adı da Leon Baba yirmi üç. Ee, takip ederseniz mutlu olurum. Arkadaşlar bu maçı yapalım ve bitirelim ya. Ben ben eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Dostum Var ya. Hop seni alalım kardeş. Ben alırım. Çekersem alırım. Hadi. Çok konuştum ya. Arkadaşlar alamadım. İkinci oldum, bakalım kaç hasar vermişim. Oha, on beş bin altı yüz altmış dört hasar vermişim arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğenenler beğenme tuşuna, beğenmeyenler dislike'a basabilir. Canı sağ olsun. Gör- bir dahaki videomda görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.